Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hafta içi bülteniyle tekrardan karşınızdayız ama bildiğiniz gibi hafta içerisinde de çok güzel karşılaşmalar yok. Sizler bizlere mesajlar gönderdiğinizden dolayı aslında çok kısa bir video ile karşınızda olacağız. Önümüzdeki haftadan itibaren zaten yine güzel liglerin başlayacağını da biliyoruz ve geniş detaylı analizlerimizle birlikte yeniden karşınızda olacağız. Tabi bölümümüze başlamadan önce isterseniz hafta sonundan bahsedelim. Aslında şanssız bir hafta sonu geçti ama mesela Fransa Lig 1 kuponumuzun yine bazı arkadaşlarımız, hatta büyük bir çoğunluk tarafından güzel bir şekilde değerlendirildiğini görebiliyoruz. Mesela Rennes maçıyla 1.85 oranı vardı. Lyon maçını kombin yapanlar yine kazanmışlar. 2'nin üzerinde, 2.25'in üzerinde kazanmışlar. Ben tebrik ediyorum ama ben oranı yükseltmek adına biliyorsunuz 4.5 altında veya 1.5 üstünde şeklinde değerlendirmeler yapıyorum. İddaa severler farklı şekilde değerlendirebiliyorlar. Kendi fikirlerinizi katmanız bu konuda her zaman çok önemli diyelim. Liverpool mücadelesinin olduğu kuponumuz vardı. O kuponumuz ne yazık ki başarısız oldu. Onun dışında pazar günü yapmış olduğumuz kuponda ne yazık ki Bodo Glimt'in gol yememesiyle birlikte kaybetmiş oldu. Ama tabii yine 1.5 üstü alanlar, 2.5 gol üstü alanlar bizlere mesajlarını göndermişler. Çok güzel bir hafta sonu geçtiğini söyleyemeyiz ama zaten biliyorsunuz sizlere de söylemiştim videomuzda, biraz rahat hareket etmiştim ben. Mesela alternatif karşılaşmalarımızda yüksek oranlı mücadelelere biraz gitmiştim. Sisteme de girebilecek karşılaşmalarda ama biz tabii ki de cumartesi ve pazar ne yaptıysak kombin konusunda başarılı olamadık. Bazı tekli karşılaşmalarda başarılı olduğumuz gözüküyor ama genele baktığımızda çok güzel geçtiğini söyleyemeyiz. Tabii hakemsizsiniz.com üzerinde de yine indeks çalışmalarımız devam etti. Bazı karşılaşmalarımız, özellikle tekli yapmış olduğumuz çalışmalar kazandırdı ama yine çok fazla yüzdeli bir şekilde kazandırdığını söyleyemeyiz. Yani %65'lerde, %70'lerde kaldık. Birçok karşılaşmaya girmenin de böyle 8, 10, 11, 12 karşılaşmaya girmenin de bazen sonuçları da olabiliyor. Biz biraz son dönemdeki başarımızdan dolayı aslında rahat bir şekilde hareket etmiştik hafta sonunda. Artık önümüzdeki karşılaşmalara diyelim, şansımız bol olsun. Eylül de güzel geçerse mesela Haziran'ın 16'sından itibaren işte Temmuz'u işin içine koyuyorum, Ağustos'u işin içine koyuyorum. Çok güzel bir 1,5 ay geçirdik ki kupon sayımızın da oldukça, kazanan kupon sayımızın oldukça fazla olduğunu söyleyelim. Özellikle tekli analizlerde de yine güzel başarılar elde ettik. Tabii katıl butonundaki arkadaşlarımıza da ilk defa sanırım bu hafta sonunda çok güzel bir hafta sonu geçirtemedik ne yazık ki ama dediğimiz gibi önümüzdeki haftalardan itibaren yine karşılaşmaların geniş analizleriyle birlikte başarı gelebileceğine inanıyorum ben. Mücadeleleri izleyerek yorumladığımızdan dolayı daha faydalı oluyor biliyorsunuz normal sezon içerisinde. Yine like'larınızı gönderirseniz çok memnun edersiniz bizleri. Aramıza çok sayıda katılan sevgili dostumuz var. Çok sayıda abone gelmiş. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. İsterseniz karşılaşmalara geçelim arkadaşlar ama karşılaşmaları enine boyuna yorumlayamayacağım. Zaten biliyorsunuz hafta içerisinde bir Uluslar Ligi turnuvası var. Kendi klasmanlarındaki takımlar, milli takımlar mücadelelerini oynayacaklar. Milli oyuncuların tabii hangi kadrolarla sahaya çıkabileceği de çok önemli. Tabii bunları kestirmek çok zor ve bunlar hazırlık karşılaşmaları. O yüzden Tamamen ama tamamen yine hafta sonunda olmuş olduğu gibi takiplik böyle 5 liralar 10 liralar şeklinde hafta içerisini geçirebiliriz düşüncesindeyim. O yüzden çok fazla üzerinde durmayacağım. Çok kısa bir video olacak. Sadece görüşlerimi aktaracağım siz değerli dostlarıma. Çünkü çok fazla yorum da göndermişsiniz, mail de göndermişsiniz. Çok teşekkür ediyorum ben ilgi ve alakanızdan dolayı. Hatta hakemsizsiniz.com üzerinde de bir güncelleme yapmayız büyük ihtimal. O yüzden iddaa severler için aslında şunu söyleyelim. Hakemsizsiniz.com hafta içerisinde çok fazla güncellenmeyecek. Bunu da hatırlatalım. Ben hemen fikirlerimi söyleyeyim isterseniz. Çıkarmış olduğum yüksek oranlı karşılaşmalar var. Karşılaşmaların ideal tercihlerini de naçizane sizlere aktaracağım. Eğer sizin de kafanıza yatıyorsa sizler de araştırmalarınızı yapın. Kafanıza yatıyorsa karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Evet, Almanya ile İspanya oynayacak 21.45'te ayın 3'ünde bu karşılaşma. Alman futbolu ile İspanyol futboluna baktığımız zaman aslında aralarında çok büyük farklar var. Normal genele baktığımızda. Bu farklar nelerdir diye soracak olursak ben ekollerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bir tarafta Almanya'nın oynamış olduğu futbol ekolü, öbür tarafta ise İspanya'nın oynamış olduğu futbol ekolü ki İspanya'ya şöyle son dönemde genel olarak baktığımızda sadece 2000'li yılların sonundan itibaren çıkışta olan takımlardan bir tanesi, milli takımlardan bir tanesi olarak görebiliyoruz ama Almanya tarafına baktığımızda Almanya'nın geçmişten itibaren işte 1950'lerden 1960'lardan itibaren o Batı Almanya döneminden itibaren oynamış olduğu bir ekol var. Bu ekolün adı zaten hücum futbolu. Zaten Bayern Münih'te de yine bunları çok fazla görüyoruz. Alman ekolünü en iyi temsil eden kulüplerden bir tanesi Bayern Münih ki bu sene Şampiyonlar Ligi'ni de aldılar. Tabi Almanya'nın kadrosuna veya İspanya'nın kadrosunu çok fazla detaylandırmayacağım. Sadece tahminimi söyleyerek geçeceğim. Ben Almanya tarafındayım burada. 2.15 oranı var. Kazansa da kaybetse de Almanya tarafına gitmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Almanya'nın oynamış olduğu hücum futbolundan dolayı İspanyollar biraz daha sıkıcı oynuyorlar biliyorsunuz. Yan pasları çok yapan bir milli takım. Tabii ki de dönemsel olarak başarıları var İspanya'nın geçtiğimiz senelerde. Ama son dönemde ben İspanya'yı milli takım olarak da çok fazla beğenmiyorum. Başındaki hocalarını da zaten çok fazla beğenmiyorum. Almanya'nın ben bu mücadeleyi kazanabileceğini düşünüyorum. Yine ufak yapacağımız kuponlarda ya da sistem kuponlarda ben mücadelenin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Ki zaten şu da var. Bu karşılaşma bir reputasyon mücadelesi, yani gövde gösterisi mücadelesi. Ona göre de futbol oynayacaktır düşüncesindeyim ben Almanya'nın. Bir diğer mücadelemize geçelim isterseniz. Yine 21.45'te oynanacak, ayın 3'ünde oynanacak bir karşılaşma. Finlandiya ile Galler karşı karşıya gelecek. Tabii Finlandiya'yı yine Avrupa Şampiyonası elemelerinde izlemiştik biliyorsunuz. Genelde kapalı futbol oynayan bir takım. Orta sahayı çok kalabalık tutuyorlar. İleride Pukki ile birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve öne de çıktılar aslında. Yani Finlandiya futbolu son dönemde, son 4 senede özellikle çok fazla gelişim gösterdi. Galler tarafına baktığımızda da Galler'de de gerçekten ciddi anlamda bir yükseliş var ve önemli takımlara karşı almış oldukları önemli galibiyetler var.
Son dönemde resmi maçlara baktığımızda maç kaybetmediklerini de görüyoruz. Tabii bu mücadeleyi Galler'in kazanma ihtimali var ama ben Finlandiya'yı da boşa atmak istemiyorum. Çünkü mesela Finlandiya'nın İtalya'ya karşı oynamış olduğu oyunları izlemiştik ki hatırlayacaksınız, bir karşılaşmayı neredeyse ikinci karşılaşmayı Finlandiya'da oynanan mücadeleyi neredeyse kazanıyorlardı. Çok iyi oynadılar o mücadelede. O yüzden o karşılaşmaları da baz alıyorum biraz ve mücadeleden beraberlik bekliyorum ben 2.70 orandan. Bu arada Almanya maçı ile ilgili ideal tercihimi söylemeyi unutmuştum. 1-0 çifte şans şeklinde en idealden değerlendirilebilir düşüncesindeyim. Almanya'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu karşılaşmada da 0 yüksek oranlı tercihimiz 2.70 orandan. Onun dışında ideal olarak da ben mücadelenin 1-1 bitebileceğini düşündüğümden dolayı 1.5 gol üstü değerlendirilebilirmiş gibi gözüküyor. Onun da oranı fena değil. Sizler yine kontrol edersiniz. Kadrolara bakmayı tabii ki de hiçbir zaman unutmayın. Tabii milli takımımız da bir karşılaşma oynayacak. Biz de biliyorsunuz bir klasman atladık. Çok kötü bir klasmandaydık. Orayı geçmeyi başardık. Şu anda Macaristan, Rusya ve Sırbistan'la birlikte B grubunda yer alıyoruz. Ve yine ayın 3'ünde saat 21.45'te Macaristan'la karşı karşıya geleceğiz. Zaten Macar ekolünden de bahsedebiliriz. Onlar da yine aynı futbolu devam ettirmeye çalışıyorlar. Genelde 4-3-3 formasyonunu çok fazla uygulayan takımlardan bir tanesi. Özellikle Avrupa milli takımları arasında geçmişten yine gelen çok önemli bir milli takım Macaristan. Tabii son dönemde çok iyi oyuncuları yok ama yine ileride özellikle çok önemli oyuncularının olduğunu söyleyelim. Türkiye'den zaten milli takımımızdan bahsetmemize gerek yok. Yurt dışına yapmış olduğumuz oyuncu ihracatlarıyla birlikte çok iyi bir milli takım haline geldik ve zaten Avrupa Şampiyonası'na da gitmeyi başarmıştık. Bu mücadelede de ben Ay Yıldızlı takımımızın bu karşılaşmada oldukça hücum oynayabileceğini düşünüyorum. Macarlar zaten hücum oynayacaktır. O yüzden 1.85'ten 2.5 gol üstüne gitmek çok mantıklı olacakmış gibi geliyor. Ben millilerimize de başarılar diliyorum. Özellikle sakatların da geri dönüşüyle birlikte çok güzel bir kadroyla bu mücadelede sahada olacağız. Macaristan'ın da gol atması mümkündür diye düşünüyorum. Tabii ideal olarak 1.5 gol üstü yine karşılaşmada değerlendirilebilir görüşündeyim. Yine ayın 3'ünde sabaha karşı oynanacak 06'da oynanacak Los Angeles FC San Jose Earthquakes mücadelesinden çok kısa bir şekilde bahsedelim. Tabii Los Angeles FC'yi ben takip ediyorum. Karşılaşmalarını da sabahladığım günlerde izlemeye çalıştığım bir takım. Geçen sene de zaten çok fazla değerlendirdiğim takımlar içerisinde. Tabii Los Angeles FC'yi takip ettiğim gibi San Jose Earthquakes'i de çok fazla takip ettik. Geçen seneden bizleri takip eden arkadaşlarımız bilecekler. Tabii bir yazı yazmıştım, bir inceleme yazısı da yazmıştım geçen gün. Earthquakes takımında orta sahada oynayan ve takımını geçiş hücumlarında çok güzel bir şekilde atağa kaldıran çok teknik bir oyuncu var. Kaziashvili bu karşılaşmada da oynayacak ama Los Angeles FC tarafına baktığımızda geçtiğimiz Los Angeles derbisinde sakatlanan Carlos Vela'nın yine bu karşılaşmada oynamayacağını söyleyebiliriz ki takım için çok ciddi anlamda önemli bir oyuncu. Bu karşılaşmada oynamayacaklarından dolayı ben normalde 1'e gidebilirdim Carlos Vela oynasaydı ama San Jose Earthquakes'in de biraz olsun oyununa hakim olduğumdan dolayı bu karşılaşmaya ben 2.5 gol üstü tercihinde bulundum. Sadece 2.5 gol üstü tercihini düşünüyorum. 1.30'luk bir oranı var. Az geliyorsa 3.5 gol üstü şeklinde de yine ufak yapacağız zaten mislilerimizi. Bu şekilde değerlendirmelerde yapabiliriz görüşündeyim. Bir diğer mücadelemiz Portland Timbers Los Angeles Galaxy mücadelesi. O da sabaha karşı 5.30'da Başlayacak, yine ayın 3'ünde oynanacak bu karşılaşma. Bu mücadelede de ben aslında gollü bir karşılaşma bekliyorum. Zaten yine Timbers'la ilgili de bir yazı yazmıştım katıl butonunda. Arkadaşlarımıza çok detaylı bir yazı yazmıştım ama tabii Amerika'daki protestolar nedeniyle karşılaşmalar ertelenmişti 3 gün önce. O karşılaşmalar henüz daha yeni oynanacak. Ben bu karşılaşma hakkında zaten iki takımdan da goller bekliyordum veya 2.5 gol üstü şeklinde bekliyorum. Yine aynı şekilde düşünüyorum ben bu mücadele için. Karşılıklı gol var biraz daha öne çıkıyor tabii ki de. 1-1'de kalabilme ihtimali var diye düşünüyorum ben. Yapmış olduğum yine istatistik çalışmaları da var. Benim gibi düşünenler varsa karşılaşmayı karşılıklı gol var olarak değerlendirebilirler. Bir sonraki mücadelemiz ve son mücadelemiz Serie A'dan, Brezilya Serie A'dan seçmiş olduğum bir mücadele. Santos'la Vasco da Gama oynayacak ama bu karşılaşmayı tabii sizlere yorumlarken şunu söyleyeyim dürüstlükle. Ben Santos'un mücadelelerini veya Vasco da Gama'nın mücadelelerini izlemedim bu sene. Sadece özetlerinden takip ettiğimi söyleyeyim. O yüzden yatabilme ihtimalimiz biraz yüksek. Ben aynı fikirdeyseniz yüksek orandan değerlendirmeniz açısından mücadeleyi yorumluyorum. Benim beklentim 1-1'lik bir mücadele. Santos'la Vasco da Gama bu karşılaşmada yenişemeyecek ve berabere bitecekmiş gibi geliyor bana. 2.90'lık orana sahip. Onun dışında 1.5 gol üstü zaten mücadele için ideal olabilecek tercihler arasında. Yine araştırmalarınızı yaparak mücadeleyi sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet değerli dostlar, hafta içerisinden de sizlere seçmiş olduğum bazı karşılaşmaları indeks üzerinden veya izlediğim ve almış olduğum notlar üzerinden değerlendirmeye çalıştım. Kesinlikle ama kesinlikle temkinli olmakta fayda var. Her videomda bunları söylemiyorum. Haftada bir kere veya iki kere söylemeye çalışıyorum. Çünkü fikstür eğer bana güzel gelmiyorsa sizlere kendi düşündüğüm bilgiyi aktarmak durumundayım. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle temkinli olmak gerekiyor. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Bölümü de beğendiyseniz beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden ellerinize ve kollarınıza sağlık. Hoşçakalın.
Make me feel alive, I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I can fly, fly, one love, one love.